Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere şerbetini sünger gibi çeken ve baklava tadında bir tatlı tarifi hazırladım. Böyle dışı çıtır çıtır ve içi de kıyır kıyır ağızda eriyen bir tatlı tarifi oldu. Evet, fazla da kıymetli vaktinizi almak istemiyorum. Tarifimin yapılışına geçmek istiyorum. Buyurun hep birlikte tarifimizin yapılışına geçelim. İç dokusuna da tarifimizin sonunda hep birlikte bakalım. Önce tatlımızın şerbetini hazırlamakla başlayalım. Çünkü şerbetimizin soğuması lazım. Tenceremizin içine üç bardak şekerimizi alalım önce. Şimdi üzerine dört bardak da su ilave ediyorum. Ve böyle yedi sekiz damla da limon ilave edip karıştıracağım şekerimin biraz erimesi için. Evet, tamam, yeterli, şekerim eridi yeterince. Şimdi ocağımın üzerine alacağım. Kaynamaya başlayınca on dakika daha kaynatacağım şerbetimi orta ateşte ve soğumaya bırakacağım. Şerbetimizin kıvamının ne çok koyu ne de çok akışkan olmaması lazım. Zaten şerbetim olunca sizlerle kıvamını da paylaşacağım arkadaşlar. Şerbetim hazır. Ocağımın üzerine aldım. Hemen böyle kıvamına da göstermek istiyorum. Şerbetimizin kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi şerbetimi yan tarafa alacağım ve tatlımın hamurunu hazırlamaya başlayacağım. Kabımın içinde oda sıcaklığında eritmiş olduğum yüz elli gram margarinim var. Hemen üzerine iki tane yumurtamı ilave ediyorum. Bir tane yumurtamın akını üzerine ayırdım tatlımın. Yarım çay bardağı da pudra şekeri ilave ediyorum. Bir çay bardağı irmik ilave ediyorum. Ve kabımın içine almış olduğum malzemelerimi bir karıştıracağım. Diğer malzemelerimi almadan önce.
Şimdi unumu kontrollü bir şekilde ilave edeceğim. Burada üç buçuk su bardağı unum var. Sizler de ununuzu kontrollü bir şekilde ilave edin. Çünkü neden derseniz unumuzun kalitesinden kalitesine veya yumurtamızın büyüklüğünden küçüklüğüne un miktarımızda değişiklik gösterebiliyor. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ilave ettim. Şimdi yoğurmaya başlıyorum. Şimdi birazcık daha un ilave ediyorum. Başka da un ilave etmeyeceğim. üç buçuk bardak unumun da iki buçuk su bardağını kullandım. Bunu da belirtmiş olayım. Hemen bu aşamada cevizimi de ilave ediyorum. Bir çay bardağı. Şimdi hamurumu pürüzsüz hale gelinceye kadar iyice yoğuracağım. Hemen burada da bir püf noktası vermek istiyorum. Kesinlikle hamurumuzun dağılmaması lazım. Toplu bir hamur elde etmeliyiz. Yoksa tatlımızın şeklini verirken hamurumuz parçalanır ve tatlımızın şeklini veremeyiz. Bu vermiş olduğum püf noktasına çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Evet, hamurumu pürüzsüz hale gelinceye kadar yoğurdum. Gördüğünüz gibi toplu bir hamur elde ettim. Şimdi hemen böyle tek beze haline getiriyorum ve açmaya başlıyorum. Masamın üzerine birazcık un alıyorum yapışmaması için açarken. Ve önce elimle bu şekilde birazcık açıyorum. Şimdi biraz da üzerine un ilave ediyorum ve açmaya başlıyorum. Böyle kenarında parçalanmalar oluyor. Bu inanın ki hiç önemli değil. Böyle bir parmak kalınlığında açacağım hamurumu.
Evet, tamam, yeterli. Şimdi hemen böyle kenarını düzlüyorum. Neden kenarlarını düzlüyorum? Tatlımızın şeklini verdiğimizde daha düzgün görünmesi için arkadaşlar. Şimdi üzerine önce yumurta akımı ilave ediyorum. Sonra da kadayıfımı ilave edeceğim. Tamam, her tarafına gelecek şekilde yumurta akımı ilave ettim. Şimdi kadayıfımı ilave ediyorum. Kadayıfımı önce elimde bu şekilde küçültüyorum ve sonra ilave ediyorum. Eğer küçültmek istemezseniz küçültmeyin arkadaşlar. Öyle de kullanabilirsiniz. Ama küçültürseniz daha güzel oluyor tatlımızın üzerinde. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi elimle hafifçe bastırıyorum ki kadayıfımız yapışsın. Tamam. Şimdi tatlımın şeklini böyle bir mutfak aparatımla veriyorum. Böyle bir mutfak aparatınız yoksa önemli değil arkadaşlar. Bıçakla da tatlınızın şeklini verebilirsiniz. Evet, tatlımın şeklini verdim. Şimdi hemen böyle kenardaki parçaları alıyorum. Ve böyle kenara bırakıyorum.
Tepsimin altına da bir tatlı kaşığı sıvı yağ ile yağladım arkadaşlar. Şimdi hepsini tepsimin içine alıp sonlandıracağım. Evet, tatlım pişmeye hazır. Gördüğünüz gibi dolu dolu bir tepsi tatlım çıktı. Şimdi fırınımı alt üst fan ayarlı yüz doksan dereceye ayarlayacağım. Önceden ısındıktan sonra tatlımı katıp altı üstü kızarana kadar pişireceğim. Yaklaşık otuz otuz beş dakika kadar. Yine de sizler kontrollü pişirin. Fırınlarımızın markası aynı olmadığı için pişirme süresinde de değişiklik gösterebiliyor. Evet, tatlım pişti. Şimdi bir iki dakika ilk sıcaklığı çıksın, sonra şerbetimi ilave edeceğim. Evet, tatlımın ilk sıcaklığı çıktı. Şimdi hemen şerbetimi ilave ediyorum. Böyle tatlımızın üzerine gelecek şekilde ilave edelim şerbetimizi arkadaşlar. Üzeri kuru kalmasın. Şimdi tatlım şerbetini çekmesi için en az iki saat, en fazla altı saat dinlendireceğim. Eğer vaktiniz varsa altı saat dinlendirmenizi tavsiye ederim. Çünkü şerbetini daha güzel çekiyor tatlımız. Eğer vaktiniz de yoksa iki üç saat dinlendirmeniz yeterli arkadaşlar. Şimdi tatlım şerbetini iyice içine çeksin. Sonra servis aşamasına geçip iç dokusunu da sizlerle paylaşacağım. Evet, tatlım şerbetini çekti. altı saat de beklemedim şerbetini çekmesi için. Bunu da belirteyim çünkü tatlım o kadar güzel olmuş ki sünger gibi bir iki saatte şerbetini çekti. Kesinlikle gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. altı yedi saatte beklemenize gerek yok şerbetini çekmesi için arkadaşlar. Tabii ki yine de vermiş olduğum püf noktalarına dikkat etmeniz lazım. Eğer o vermiş olduğum püf noktalarına dikkat etmezseniz şerbetini tatlınız sünger gibi içine çekmez. Şimdi üzerini böyle antep fıstığı ile süslüyorum. Sizler süslemeseniz de olur. Direkt de tüketebilirsiniz.
Şimdi servis tabağıma alıp iç dokusunu da paylaşmak istiyorum. Evet, servis tabağımın içine aldım tatlımı. Şimdi hemen böyle çatalımın üzerine alıp yakından da göstermek istiyorum sizlere. Yani gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz şahane, lezzeti mükemmel bir tatlı tarifi oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bu tariften sonra bir daha dışarıdan asla tatlı almayacağınızdan da emin olabilirsiniz. Kesinlikle çok güzel bir tatlı tarifi oldu. Böyle ağızda eriyen ve kıyır kıyır. Hemen bir de böyle bölüp de göstermek istiyorum. Şerbetini içine sünger gibi çektiğini görmeniz için. Yani bakar mısınız? Gerçekten de çok güzel, şerbetini de içine çekmiş. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Asla abartmıyorum. Kendim yaptım diye de söylemiyorum. Hemen şöyle de bir de parmak uçlarımla bastırmak istiyorum ki içinin şerbetini görün diye. Yani bakar mısınız? Yani gerçekten de çok güzel bir tatlı tarifi oldu. Asla abartmıyorum. Evet, bugünkü tarifim de buraya kadardı. Umarım beğenirsiniz ve daha güzellerini sizler yaparsınız. Yine tarifimle alakalı aklınıza takılan sorularınız olursa yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiği kadar hızlı cevap vermeye çalışıyorum. Bunu da her tarifimde olduğu gibi belirtmiş olayım. Ve hala kanalıma da abone değilseniz, beni buraya kadar izlediyseniz bir tıkla ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim tuşlarınızı açarsanız bundan sonraki gelecekteki bütün tariflerimden de haberdar olursunuz. Ve tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle ve sosyal medyalarınızla da paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.